Dünya devi işitme cihazı markalarının Türkiye'deki tek distribütörü olan Duymer'e hoş geldiniz. İşitme kaybından dolayı sesleri duymakta zorlanıyorsanız, bu durum hayatınızı olumsuz etkilemeye başladıysa bir işitme cihazına ihtiyacınız var demektir. Türkiye genelindeki 100'ü aşkın mağazamız ve online satış kanallarımızla istediğiniz her an Türkiye'nin işitme merkezi Duymer'e ulaşabilirsiniz. Uzman odyologlarımızın incelemesi sonucu hem kulağınıza hem de cebinize en uygun işitme cihazını seçebilir, size en yakın Duymer mağazasından işitme cihazınızı anında teslim alabilirsiniz. Mağazalarımıza gelemeyecek durumda olan hastalarımız için evde hizmet fırsatımızı da hatırlatmak isteriz. Çağrı merkezimiz ve WhatsApp hattımızsa 7/24 açık. Kadın erkek, genç yaşlı demeden herkesin daha kaliteli bir işitme deneyimi yaşaması ve hayata daha sıkı bağlanması için biz buradayız. 5 yıl garanti ve 9 taksit fırsatıyla siz de dünyanın bütün o güzel seslerini duymaya hemen şimdi başlayabilirsiniz.